Bugün de kendimi harika hissediyorum. Ben en iyi arabayım.
McQueen, bak top getirdim. Arkadaşlarını topla da maç yapalım. Ben de hakem olurum.
Ha, bütün maçlarda golleri ben atıyorum zaten. Onlarla oynamak çok sıkıcı.
Sonuçta amaç eğlenmek, yani yarışmak değil.
Ha, onlarla vakit kaybedemem. Ben gidip antrenman yapacağım Teoman.
Oo McQueen, nasılsın? Nasılsın? Görüşmeyeli nasılsın?
Ha, bana zaman kaybettirme. Ben harika bir arabayım. Zaman kaybını hiç sevmem.
Aa, ne oluyor buna? Biraz sohbet etmek istemiştim sadece.
Ha, boş laf, boş laf.
Oo, Jackson Storm, oradaki McQueen mi?
Evet dostum, ama bana çok aksi davranıyor.
McQueen! McQueen!
Ne var, ne var? Konsantrasyonumu bozuyorsunuz.
McQueen, biraz da arkadaşlarına zaman ayırmalısın. E hadi gezelim.
Siz benim antrenman yapmamı istemiyor musunuz? Çekilin yolumdan.
Aa, McQueen ne yapıyorsun?
Çekilin yolumdan.
Dostum çok kalbimizi kırıyor. Ben daha fazla burada durmak istemiyorum.
Ben de hiç burada durmak istemiyorum. Aa! Aa, kurtarın beni. Aa! Aa, sıkıştım burada. Kurtarın beni. Aa, kurtarın. Çocuklar, orada değil misiniz? Yardım edin bana.
Ne oldu McQueen? Ah! Çukura düşmüş. Olamaz.
Teoman, kurtar beni. Kurtar beni buradan Teoman. Sıkıştım kaldım burada. Teoman çıkar.
Aa, nasıl yapacağım? Hah. Dostum uzatıyorum sana bunu. Yakala hadi. Yakala.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Olmuyor. Yetişemiyorum.
Bu benim tek başıma yapabileceğim bir şey değil.
Evet evet, son günlerde biraz tuhaf davranıyor.
Gitmiştir belki, biraz antrenman yapalım. Ah, ah çocuklar, çocuklar. McQueen bu çukura düştü, yardım edin. Çocuklar gelin.
<laughs> Evet, yardım edin, yardım edin. Çıkarın beni buradan. <laughs>
Hemen geliyoruz. Ah, ah, ah.
Birbirimizi tutarak üç kişi çekebiliriz onu.
İyi fikir Teoman. Ben aşağıya doğru sarkıyorum.
Tuttum seni, tuttum. Hadi, hadi çekelim, hadi.
Yakaladım, yakaladım. Eh, eh, eh. Hadi, hadi çocuklar, az kaldı hadi. Eh, eh, eh. Eh.
Canım arkadaşlarım, size çok teşekkür ederim. İyi ki beni kurtardınız. Çok sağ olun. Bir daha size kötü davranmayacağım. Özür dilerim. Canım arkadaşlarım, iyi ki varsınız.
Oh. Oh. Bak McQueen, herkes senin yanında. Bundan sonra arkadaşlarına daha fazla önem verirsin. Neyse, hadi top oynayalım da modumuz değişsin.
Kusura bakma, kusura Ya tamam.
McQueen tamam.
Kusura bakma lütfen, tamam.
Ya tamam tamam, önemli değil.